Zirvede kartallar da bulunur, yılanlar da. Ama biri sürünerek gider, biri de süzülerek. Önemli olan nereye gittiğin değil, nasıl gittiğindir.
İçinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi Farisi bilmem minnet eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme.
Anladığım kadarıyla aranızda derin bir muhabbet var Ali Osman'la.
Sen de abi, ben dün babadan da öte.
O zaman bizim mesajımızı kendisine mutlaka iletirsin, değil mi?
Görürsem niye olmasın? Neymiş şu meşhur mesaj?
Mesaj şu. Kızı versin. Yoksa onun sonu da senin gibi olacak.
Öldürdüğün adam. Arkadaşın Sürmeli. Seni bekliyor. Eğer bu alemde Ali Osman'a meydan okuyacaksan, onun kaç tabanca taşıdığını bileceksin.
İyi. Kulağına küpe olsun.
Seni şöyle alalım.
Tamam ödeyeceğim dedim. Ama ödemedim güzel kardeşim.
Bırak anacığım, tamam.
Borcu nedir arkadaşım?
Çok, sen mi ödeyeceksin?
Ya çocuğu bırakırsanız yarın o ödeyecek.
Bırakmazsam?
Bırakmazsan kardeş siz ödersiniz.
Problemle ne oluyor?
Problem şu Çakır. Racon üzere mekan açıyorsun, raconsuz iş yapıyorsun. İstanbul'da benim belimdeki silahı isteyecek bir yer yoktur.
Size Şevko Bey'in silahı alınacak diye kim emir verdi oğlum? Buyurun. İstanbul'daki herkes bilir ki Şevko'nun belindeki silah kendinden başka kimseye zarar vermez.
Haddinizi bilmiyorsunuz. O yüzden size bir teklifle geldim. Ya gelip paşa paşa elinizi öpersiniz ya da
Ateş olsan canın kadar yer yakarsın lan.
fikrimi değiştirdim. Her birinize bunlardan yaptırmak benim için hiç de zor değil. Seve seve yaparım.
Hayatta yapılan en büyük yanlış birisini kendinden küçük görmektir. Biz kimseyi kendimizden küçük görmedik. Kimse kendini bizden büyük görmesin kardeş.
Benim adım Yamaç Koçovalı. Türk'üm. Bir mahallenin lideriyim.
Benim bu alemdeki raconum belimden silahı çektikten sonra mermim bitene kadar yerine koymamaktır.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
O dosyalarda benimle ilgili ne yazar bilmem. Ben hak için yaşadım. Babamdan atamdan öyle gördüm. Ben hep adalet için savaştım savcı bey. Ben adalet uğruna ailemi, hayatımı, tüm sevdiklerimi kaybettim. Eğer ben suçluysam, cezam buysa yağlı ilmeği kendim geçiririm boynuma.
Nedir ulan milletin kanı rengi?
Ben kendime değişmez bir yol seçtim Müdür Bey. Bu dünyanın hesabı ahirete kalmaz. Mahpushanelerde de yolsuz bir durum gördüm mü, hesabını ahirete bırakmadım. Bundan sonra da bırakmam.